Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dördüncü cüz sayfa bir, Ali İmran suresinin doksan ikinci ayet-i kerimesi Allahu Teala şöyle buyurur. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe gerçek iyiliğe ulaşamazsınız. Ne infak ederseniz edin, Allah onu hakkıyla bilir. Ali İmran doksan ikinci ayet-i kerime. Evet, sevdiğimiz şeylerden, evet, şöyle sevdiğimiz bir şeyi hayal edelim. Bu bir bahçe, ev, iş yeri, bir eşya, araba olabilir. Yani sevdiğimiz bir şey olmalı. Sonra onu infak ettiğimizi hayal edelim. Gerçekten de şimdiye kadar sevdiğimiz bir şeyi hediye ettik mi? Sevdiğimiz bir kol saatini verdik mi? Sevdiğimiz bir elbiseyi infak ettik mi? Herkesin sevdiği bir şeyler vardır. İnsan sevdiğinden ayrılmak istemez ama ölüm gelince sevdiğimiz bir şeyden değil, her şeyden ayrılacağız. Belki de bu ayet-i kerime her şeyden ayrılmanın acısını yaşamadan önce sevdiğimiz birkaç şeyden ayrılmanın provasını yaptıracaktır. Ufak bir şeyle başlayabiliriz. Sevdiğimiz, değer verdiğimiz, kıymetli gördüğümüz ve gözümüzde değeri düşmemiş bir şeyi infak etmekle başlayabiliriz. Bir bakalım, kendimizi sınayalım. Hele bir de infak ettiğimiz şeyi her gün görebileceğimiz bir yere infak etmişsek nasıl bir his içinde olacağız? Zor değil mi? İnsan kıymetini bildiği bir ayakkabısını bile infak ettikten, ondan ayrıldıktan sonra ayrılık acısı yaşıyor da tüm dünyayı arkasında bıraktığı zaman ayrılık acısı yaşayacak mı? Ayet-i kerime sevdiğimiz her şeyi infak etmekten bahsetmiyor. Sevdiğiniz şeylerden bazısını diyor. Evet, biraz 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 başlamak lazım. Sevdiğimiz şeylerden ayrılmanın provasını yaşamak lazım. Sahabe-i kiram tabi bu ayet-i kerime nazil olunca Talha radıyallahu Ebu Talha radıyallahu anhu gelmiş, bahçesi Beyruha diye bir bahçesi var. O en sevdiği bahçesiymiş. Efendimiz Aleyhisselam'a demiş ki ya Resulallah, ben bunu Allah yolunda vermek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselam da amca çocuklarına bunu vermesini tavsiye etmiş Aleyhisselatü Vesselam. Sonra gelmiş bahçesinin kapısının önüne, hanımına demiş ki hadi hanım demiş, artık çık, burası bize değil, biz bunu Allah'a verdik demiştir. En sevdiği şey o Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anhu da o da en sevdiği şeyi şekermiş, onu severmiş, tatlı türünü ve onu infak edermiş kendisine. Başka bir şey infak etsen demişler. O da demiş ki ben bunu seviyorum. Allahu Teala da böyle buyurdu. Ben onun için en sevdiğim şeyden infak ediyorum demiştir. Rabbim bizlere sevdiklerimizden infak etme şuuru ver. Rabbim, Rabbimiz bizlere sevdiklerimizden infak etme şuuru ver. Mala karşı hırsımızı gider ve bizleri cömert kullarından eyle. Dördüncü cüz sayfa iki Ali İmran suresinin yüz dördüncü ayet-i kerimesi وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İçinizden hayra çağıran ve iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Ali İmran yüz dördüncü ayet-i kerimesi. İslami davete dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Bu ayet İslam'ın sosyal işlerine dikkat çekmektedir. Bir şehrin fakirlerine, yoksullarına, yetimlerine, dullarına, göçmenlerine, gurbetçilerine, yaşlılarına eğitim hizmeti alamayacak derecede fakirlerine, savaş mağdurlarına, hatta şehirde yaşayan canlılara ve ihtiyaç sahiplerine bakacak birilerinin bir topluluğun, bir sivil toplum kuruluşunun olması gerekir. Bu tür hizmetlere günümüzde cemaat, dernek, vakıf, sivil toplum kuruluşları, öğrenci yurtları, medreseler, insani kuruluşlar, çevre dernekleri, hayvan hakları kuruluşları ve benzeri sosyal işler yapan tüm kurumlar ve kuruluşlar dahildir. Ancak Allah rızası için böyle bir kuruluşta yer almak kişiyi kurtuluşa götürür. Bunun da bazı şartları vardır. Davet işleriyle ilgilenen insanlara iyi olanı emreden ve kötü olandan nehyeden kimselerin özenle seçilmesi gerekiyor. Bu işlerle ilgilenen bir kişinin en başta iyiliğin ve kötülüğün ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilmiyorsa ve bu nedenle de kötülüğe çağırıyorsa o zaman vebal ve sorumluluk altına girmiş olur. Bu kişinin davet konusunda deneyimli ve eğitimli olması gerekiyor. Aksi halde bu işi eline yüzüne bulaştırır. İyilik yapayım derken kötülük yapar. Kötülüğe engel olayım derken daha büyük kötülüklere neden olur. Bu konuda tecrübelerden istifade etmek ve işin ehli olmak gerekir. Topluma yönelik işler yapan birinin riya, kibir, kendini beğenme gibi kalbi hastalıklarından arınmış olması gerekiyor. Aksi halde iyilik yaptığı halde bunu riya için yaptığından yaptığı iyiliğin sevabı da gider. Ya da kendini beğendiğinden yaptığı güzelliklerin bir karşılığı olmaz. Davet işleriyle ilgilenen kişinin kendisinin örnek olması gerekiyor. Toplumu alkol konusunda bilinçlendirmeyi kendine vazife edinmiş birinin alkol yer alması yaptığı hizmeti bitirir ya da insanları cömertliğe davet ederken Cimri davranan kişi yeteri kadar kişiye ulaşamaz. Yine bu işlerle ilgilenen kişilerin farklı toplumsal sorunları çözüme kavuşturan ve sosyal işleri birbirinden farklı olan diğer kişileri ve diğer toplum, sivil toplum kuruluşlarını rakip veya muhalif olarak görmemesi gerekiyor. Zira İslami davette herkes ve her kuruluş bir diğerinin uza- uzanamadığı elidir. Bu anlayışla hareket edildiği takdirde sosyal kuruluşların üzerindeki yük de hafiflemiş olacaktır. Aksi halde her kuruluş her yere yetişmeye çalışacak ve ulaşamayacağı için de sonuç olarak da başarısızlığa uğrayacaktır. Allah-u Teala bizleri hayırlı işlerin öncüsü ve örneği eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.